Sen mucitlik yaptın. Vallahi tebrik ederim seni.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela Türkiye'de klarnetçiler kendi tarzları var. Türkiye mahsus yani. Biraz bekler açık olduğu için Avrupa'daki bekler kapalı olduğunu Avrupa'nın bir numarasıyla bizim klarnetçilerimizin kullandığı bir numara tutmaz.
Kullandığı numara aynı değil. Tutmuyor, farklı.
Çünkü kapalı bek olduğu için biz bunun bilincinde olduğumuz için yer açık bekler için böyle kamışlar çıkarma ihtiyacını duyduk. Artık zamanla anlayacak herkes değerini yani. Şimdi değer anlaşılmıyor yalnız.
İşte bak. Edison elektriği buldu, tamam. O bunu buldu, o bunu mucit yaptı falan, bilgisayar buldu, telefon buldu, bir sürü şey bulan var yani. Bunlar hep elektronik şeyler. İnsan bedeniyle çalışan ve para kazanan yapmış olduğu mucitlik senin. İnsan bedeniyle yapıyorsun bunu yani.
Bir emek
Bedenen göz nuru var, emek.
emek var.
Onda da var. Ama onu da bir insan kullanıyor da ağzıyla kullanmıyor, nefesiyle kullanmıyor. Enstrüman çünkü o. Yani en önemlisi bu ya. Bekten de önemli bence kamış.
Ama siz almadınız, alamazsınız.
Ya.
Neyse alan artık değerini anlar.
Yani şimdi bak biraz ben böyle birkaç motif yapmak istiyorum. Hem denetliyorum da kamışları. Yani kamışları. Birkaç motif bir dinleyelim bakalım size. Kötü gelirse uyarın beni.
Ben de zoomlama yapıyorum.
Çavuş sen de.
Tabii.
Yani. Daha nasıl ötecek ya? Vallahi yemin ediyorum ya. Yani şimdi bak o buna da taktım mesela. Beyaz beke de taktım bir tane. O da şey. O da farklı ötüyor. Ama dudağımı değiştirmek istemiyorum şu an.
Evet.